Hadi bakayım.
Evet, İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatları'nın düzenlemiş olduğu bu yaz kursları, değerlendirme kurslarında neler öğrendiniz ve şu anda memnun musunuz? Duygu ve düşüncelerinizi almak istiyoruz. Buyurun bakayım genç.
İlk önce Milli Görüş'e teşekkür ediyorum. Öğretmenler burada çok iyiydi. Yani zamanımız burada çok iyi geçti. Boş zaman geçirmedik. Derslerde öğretmenler çok iyi anlatıyorlardı. Burayı işte çok beğendim. İnşallah bir dahaki sene yine gelirim.
Evet, oldu. Sağ olun. Evet, sizin duygunuzu alalım.
Ben de Milli Görüş'e teşekkür ediyorum. Burayı çok beğendim. İnşallah ileriki senede gene gelirim.
Evet.
Ben tabii Milli Görüş'e teşekkür ediyorum. Ben de bir kere başka diğer Kur`an kurslarına katıldım fakat burası gibi değil tabii. Buradaki her yerinden fark çok daha büyük. Mesela orada tek Kur'an-ı Kerim bilgisi veriyor. Tabii bu güzel, kötü değil, güzel fakat Kur'an-ı Kerim'in bir emri de var ki çok şeyler öğrenmemiz gerekiyor. Çeşitli bilgiler. Burada da onu yaptık. Bunun için teşekkür ediyorum.
Evet, sağ olun gençler.